Arkadaşlar bugün tam beş litre zıp zıp oyun jeli, borakslı su ve malzemelerle birlikte altı yedi kilo olur nükleer bomba bir slime yapacağım. Atom slime olacak. Malzemeler: zıp zıp oyun jeli, boya, borakslı su var. Yine bir bidon hazırladık bolca ekstradan. Ve yumurta. Yumurta kullanacağız bugün.
Kerem Usta bu yumurtalar cık, bozuk. Bak slime'ın bozarsa hiç karışmam.
Evet. Tutkalı. Anam, Ayşe Hanım. Bu leğen bunu almaz ki. Hayatım.
Sen de beş kilo yapma, dört kilo yap.
Deneyelim mi?
üç kilo yap. Bırak yap.
Ama altı yedi kilo dedik. Kimseye kandıramam ben. Neyse o. Dediğim gibi yapmam lazım.
Bu leğen de bunu almaz ki.
Alacak mıyız?
Almayacak. İçine yumurta katacak. Bırak su katacak.
Almazsa leğeni büyütürüz. Abo, bütün tutkal bitti.
Tam beş kilo alıyormuş. Bak bu leğen beş kilo alıp leğenmiş.
He la, hakikaten <laughs> leğen, leğen tam beş litreymiş ha.
Tam yumurtaları koyunca yumurtaları koyunca o taşar ki.
Ölçtünüz mü lan? Hadi leğeni değiştirelim hayatım. Sen bir leğen al da gel.
O kadar da sinir olma elime yapıştı. Şunu bir sileyim ben.
Kabuklar da karışıyor. Nasıl edek?
Bir şey olmaz.
Bebişim. Sen benim bir tanemsin.
Teşekkür ederim. Bir senede aldım da böyle.
Omlet, omlet slime, atom nükleer slime. Ayşen, bu yumurta şimdi slime bozarsa, slime tutmazsa, bizim beş kilo tutkal da boşa giderse çöpe, gitmez mi?
Evet. He. Gitmez gitmez.
Güzel olacak mı diyor, ne dersin?
Gitmez. Bence çok güzel olacak.
Ben emin değilim, biraz şüpheliyim.
Yok.
Evet.
Sosluk mu?
Şimdi ben karıştırayım, sen tök bakayım. Önce boyasını mı katalım? Neyse, boya aynı renk zaten. Buna boya katmaya gerek yok ki ya. Kendinden boyalı olur. Dök dök dök. Vallahi billahi gerçekten atom slime olacak bu. Boya da koymayacağım ben buna. Kendi boyasıyla yumurtanın bakayım nasıl olacak. Borakslı su. Tutacak mı diyorsun?
Tutar.
Jöle. Muhteşem.
Lan başımıza bela oldun be. Her tarafa yapıştın be. Üstümüze de yapıştın, yerlere de döküldün. Nedir senden çektiğimiz slime? Balçık mısın, sümük müsün? Nesin lan, nesin sen? Nesin?
Ya sinirlendi.
Evet, her tarafım yapış yapış oldu.
He.
Üstlerime yapıştı, pantolonuma yapıştı, yere döküldü. Ayşe Hanım'ın koluna kazağına yapıştı. Yeter ya, yeter, yayma şunu, yeter.
Kerem Usta delirtti, şuna bak.
Heh.
Oh be, tülbent gibi.
Değil mi? Çarşaf gibi.
Evet, yufka açmış gibi. Çok hoşuma gitti. Bak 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 bak. Çarşaf böreği açıyor ki. Aynı.
Arkadaşlar Ayşe Hanım'a siz bakmayın, yapış yapış oldu.
Yok yok, çarşaf böreğe bak.
Bence yeter. Ee, güzel bir slime oldu gerçekten. Arkadaşlar slime videomuz burada bitti. Nükleer atom slime bu. Bakın yumurtanın sarısından omlet slime, omlet.
Çarşaf böreği yap açılıyor.
Ayşe Hanım bitirelim bence, yeter ya. Çok mu sevdin oynamayı?
He.
Ayşe Hanım'ın çocukluğu aklına geldi. Çocukluğunda slime'la oynayamamıştır ama çeşmenin yanındaki çamurla, balçıkla oynuyormuştur.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.